Arkadaşlar Oto Start kanalından yeni bir video herkese merhaba. Bugün aracımıza ufak bir modifikasyon işlemi yapacağız. Malum araba fiyatları arttı. Arabayı değiştiremiyoruz. Biz de arabamıza böyle bir tık daha güncelleyelim diye led far aldık, led ampul aldık. Hatta 3 farklı versiyonunu aldık arkadaşlar. Üçünü de deneyeceğiz. Gece performansını da deneyeceğiz. Videonun sonuna da karanlık performansını da koyacağım. Hem uygulamayı anlatacağız. Nasıl takılır kendiniz de evde yapabilirsiniz. Hem de karanlıkta gece performansında sarı ışıkla 3 tane ledin de farkını da göstermiş olacağım. Bu arada arkadaşlar ürünler Kaan Elektronik'in KN Master LA serisi LA 200, 300 ve 400 var. Hatta bu videoya özel Kaan Elektronik'in web sitesinden hangi ürünü alırsanız alın Oto Start10 indirim koduyla alırsanız bütün ürünlerde %10 indirimlerle bunu almış oluyorsunuz. Ürünler fiyat performans ürünleri. Biz aslında taktık denedik. Şimdi bir de videosunu çekelim. Size faydalı güzel bir içerik olsun diye uğraşıyoruz. Umarım videoyu da beğenirsiniz. Şimdi ben ürünleri açayım bir size detaylıca göstereyim. Şimdi arkadaşlar 3 led ampulü de size bir tanıtmak istiyorum. Şu en ucuz versiyonu. Arkasında gördüğünüz gibi bir tane fanı var. Soğutma fanı var ve metal yapıyla, alüminyum yapıyla yapılmış. Led ampuller bildiğiniz gibi çok fazla ısınıyor. Bu fan da onun soğuması için. Şimdi arabanın da far yuvasının da buna uygun olması gerekiyor aynı zamanda. Farklı araçları denedik. Bakın yanımda Fiesta var. Fiesta'nın farını söktük. Ona takmaya çalıştık. Mesela onun için ekstra bir aparat gerekiyor. Bunun da bilgisini vereyim. Hatta Megane 3 için de iki ampulü taktık. Onda da deneyimleyelim dedik. Ona da şu en kalitelisi olan yani LA400 modeli uymadı. Neden diyeceksiniz? Çünkü yuvası arkasındaki bu çapına göre çok daha dar kaldı. Far tam olarak yerine oturmadı. Gene bu ledin arkasında gördüğünüz gibi şuralar metal arkadaşlar. Plastik gibi dursa da burası metal. Aynı zamanda ön tarafında da alüminyum parçalar var ve ledin çevresinde de şurada gördüğünüz gibi bakın burada cam var. Biraz daha korumalı. Yani LA400'ün farkı malzeme kalitesi. 40.000 saat bunun aydınlatma süresi var arkadaşlar. Bir de ikisinin orta versiyonu var. Muhtemelen benim favorim de bu olacak. Size de performansını göstereceğim. Bununki biraz daha ergonomik ve yan taktığınız için alan dar olan araçlara bu daha rahat oluyor. Gene bunun arkasında da böyle metalden yapılmış, farklı bir alaşımdan yapılmış soğutma haznesi yer alıyor. Ama gördüğünüz gibi LA400'de olan cam bunda yok, burası açık. Egea'mızın ampulünü değiştireceğiz. Gelin kaputu açalım. Hem nasıl değiştirecek, kendiniz nasıl yapacaksınız onu anlatayım. Hem de performans testimize geçelim. Şimdi arkadaşlar kaputu açtık. Farı değiştireceğiz ama şöyle göstereyim. Hakkı'yı tanımışsınızdır. Birkaç video çektik. Şuradaki Passat'ın sahibi. Kendisi tamirat, tadilat işleri yapıyor. Hatta kanalı da var. Onun da linkini aşağıya atacağım. Güzel işler başarıyor. Hakkı'yı da takip edersiniz. Sevinirim. Şimdi arkadaşlar iki tane far kapağımız var. Bakın şöyle açalım. Şurası kısa far yuvası. Şurası da uzun farları değiştireceğiniz yuva burada. Biz şimdi kısa farları değiştireceğiz. Bu arada Egea için H7 ampul kullanılıyor. Bilginiz olsun kısa farlar için. Şimdi orada bir elektrik soketi var. Çıkartıp dışarıda göstereceğim ben size.
Şöyle.
Ampulü de çıkaralım. Ampulün de arkadaşlar çevresinde bir tane metal plaka var. Hafif sağa çevirip gevşettiğinizde ampul de kolayca elinize geliyor. Burası dar olduğu için çok fazla gösteremeyeceğim ama çıkardıktan sonra size detaylı bir anlatım yapacağım. Şimdi arkadaşlar şuradaki alüminyum parça işte içeriye girdiğinde hafif sağa çevirdiğinizde oraya cuk diye oturuyor. Bazı araçlarda dediğim gibi buraya tam olarak oturmuyor. İşte şekil A, Fiesta. Onun için ekstra bir aparat almanız gerekiyor. Aklınızda bulunsun. Şuradan da H7 soketimizi görebilirsiniz. Soketi de buradan böyle çekip çıkarabiliyorsunuz. Yani işlemde ufak bir el becerisi gerekir ama evinizde kendiniz yapabilirsiniz. Bölmeyi çıkartıyoruz. Bunu önce far yuvasına takacağız. Şöyle de farın içini size göstermek istiyorum. Çıkarttığımız siyah plastiği taktık. Artık farı ileriye itip oturtacağız ve operasyon tamamlanmış olacak. Soketimizi de taktık. Ampulün montajını yaptık. Şimdi bir açalım, gösterelim led ampulümüzü. Bu arada mercekli farlarımız var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Sol tarafımız artık beyaz led şeklinde bakın. Sağ tarafta da sarı halojen ampullerimiz var. Şöyle uzaktan da göstereyim. Artık sol tarafımız led oldu. Şimdi hava kararsın, gece performans testine çıkalım. Şimdi arkadaşlar bu ilk taktığımız fanlı modeli LA200 modeli. Duvar üzerindeki ışık çizgisi bu şekilde. Ve şimdi burası zifiri karanlık sokağımız arkadaşlar. LA200'ün gece performansı, zifiri karanlıkta performansı bu. Ortamın ne kadar karanlık olduğunu göstermek için ışıkları kapatıyorum. Şu an gördüğünüz gibi tam bir karanlığın içerisindeyiz. Tekrar ışıkları açıyorum. LA200'ün gece performansı da bu şekilde. Şimdi LA300'ümüze geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar bu da ikinci farımız, yani LA300 versiyonu. Bunda bariz bir fark var gibi ön tarafta. Öbürüne göre daha iyi bir performansı var. Hatta şöyle ön tarafı da göstereyim. Yansımasını da göstereyim. Şimdi zifiri karanlığa gidiyoruz. Bir de oradaki performansına bakacağız. Zifiri karanlıktayız. LA300'ün de karanlıkta, zifiri karanlıkta performansı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi farları kapatıyorum. Zifiri karanlığı bir daha görün. Gördüğünüz gibi gene dark'ın içindeyiz. Tekrar açıyoruz farları. LA300'ün aydınlatması bu şekilde arkadaşlar. Bir diğer modelimize, en üst modelimize geçiyoruz. Bakalım onun performansı nasıl olacak. Evet arkadaşlar, bu da LA400 modelimiz. LA400 bir önceki versiyona göre daha da iyileştirilmiş. Işık çizgisi de çok iyi, ışık yansıması da çok iyi. Yalnız şöyle bir durum var. LA400'ün ön contaları da alüminyum olduğu için takmak biraz daha zahmetli, biraz daha zor. Bu arabaya da tam olarak oturtamadık ama şunu söyleyeyim, LA400 fiyatının hakkını veriyor. Şimdi karanlık testine gidiyoruz. Son ampulümüz LA400'de bu şekilde. Net bir şekilde şunu söyleyebilirim. LA400'ün hem ileri aydınlatması güzel hem de ışık çizgisi oldukça yerinde. Şöyle bir de ışıkları kapatalım. Zifiri karanlığı tekrar görün. Gördüğünüz gibi karanlık bu şekilde. Farları açıyoruz.
Kısa farlarımız bu şekilde aydınlatıyor. Evet arkadaşlar, genel bir yorum yapacak olursak 3 ürün arasında benim ampulüm beyaz olsun diyorsanız LA200 alın. Ama iyi bir led ampul istiyorum diyorsanız LA400 almanız gerekiyor. Yalnız şunu da söylemek istiyorum. LA400'ün montajı bir miktar zor. Belki yarım saat, belki 40 dakika sadece ampullerin montajı için uğraştık. Her ne kadar parçalar aynı olsa da metal kasası, pimli yapısı, o camlı yapısı vesaire LA400'ün montajını biraz zorlaştırdı. Orta karar bir şey olsun, çok para vermek istemiyorum diyorsanız da LA300'ü alabilirsiniz. Ama bu testin favorisi kesinlikle LA400. Ürünlerin linkini aşağıya koyuyorum. Dediğim gibi bu ürünleri satın almak istiyorsanız Otostart 10 indirim kodunu kullanırsanız %10 indirimli alıyorsunuz. Hatta Kaan Elektronik'in web sitesinde hangi ürünü alırsanız alın Otostart 10 indirim kodu yazdığınızda ekstra %10 indirim alıyorsunuz. Bu videonun sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.